Ben bir tane gitar getirdim. Uğur söz verdi. O da bir tane gitar getirecekmiş. İki tane gitar, bütün hafta sonu müzik yapacağız. Ah geldiler.
Selam.
Hoş geldiniz.
Çok heyecanlıyım abi. Güzel olacak.
Çok güzel geçecek.
Ben heyecanlıyım ya.
Gitar nerede oğlum?
Abi gitarın teli koptu bagajda. Akşam tamir ederiz onu. Sonra çalarız.
Tamam abi.
Uğur Uğur Uğur. Demet Akalın'dan bir şey çalsana ya.
Seni yırtılacak istemiyorum.
Sikerim ama.
Ha şu an mı? Bugünümüz çok güzel geçiyor. İlk başta Göztepe'den yola çıktık. Arabayla buraya geldik. Migros'ta mükemmel bir alışveriş yaptık. Tam olarak 58 tane de bira aldık. Şu an çok mutluyuz. Yemeğimizi isteyeceğiz. Yemek sonrası biralarla başlangıç. Sonra Star Wars'a geçebiliriz. Bilmiyorum. Her şey çok güzel. Sizi seviyorum. İyi geceler. Kaç milyon lira para alıyor? Bu olacak iş değil. Bu gol kaçmaz ya.
Gerçekten kaçmaz ya.
O şey nerede niye abi?
FKG kim?
Karagümrük abi.
Karagümrük. Alır bir şey Galatasaray alır.
Alır mı? Kaç kaç maç skoru tahmini?
Karagümrük 1-0. 1-0.
1-0.
Futboldan hiçbir şey anlamıyorum, inşallah anlamamışlardır yani. Hiçbir bilgim.
Tam bu arada ballı hardallı pizza muhteşem bir şey.
Tamam, ben ondan sonra.
Hardal alerjisi olduğunu unuttum. Ay sepeti onayladım. Aa, not yazmadım. Ha buradayım zaten. Ne? Bol bol baharat lütfen.
En başa git o zaman. İki orta boydan daha mı büyük oluyor?
Evet.
Bek ne oluyormuş biraz?
Total alanı bir büyüğün, iki ortadan daha büyükmüş pizzada.
Bir büyük, iki ortadan daha büyük.
Abi iki adet orta boy pizza artı litrelik içecek.
İki adet orta boy pizza.
Yani hakikaten büyükmüş.
Nedir birincisi?
Arkadaşlar hiç canınızı sıkmıyorsunuz. İki film izledik. Yani 4 saat falan sürdü. Önemli değil. Şimdi bundan sonra 7 sezonluk bölümden ben elle seçtim bölümleri. Diziden şey var işte. Bir 4 saat falan daha izleyeceğiz. Sonra 3'ü izleyebiliriz.
Okey.
Sonra 4, 5, 6, 7 yapacağız. Sonra 8, 9 da var.
Okey, tamam.
Tamam abi. Çok iyi ya.
Güzel olacak. Şu zamana kadarki en iyi akşam.
24 bölüm indirmiş. Daha izlememiz gereken 36 saat var.
Ya hadi artık şu filmi izleyelim de bitsin, ben çok sıkıldım ya.
Ali abinin gelmesine daha 5 dakika var.
5 dakika mı? İşte geçen bir yemeğe çıkmıştık. Ama zorla çıktık yani. Onu da ben istemiştim. Sonra gittiğimizde yeni oturduk, tamam mı? Bir şey söyledik. Sonra bana dedi ki ne zaman kalkıyoruz? Dedim ne? Dedi ki ben tuvalete girmedim, böbreklerim ağrıyor dedim. Nasıl yani Ali? Kahve içip kalktık gittik eve yani. Ben de anlamadım ki ne olduğunu. Hep böyle oluyor. Sonra onu aşağıda bekledim yarım saat. İşim bitecek dedi. Bitmedi. Bana mesaj attı sen git istersen diye. Ben de eve döndüm yani, ne olduğunu anlamadım zaten.